Evet, N M G abimiz güzel demiş. Gerçekten. Yani bug'lara karşı, ya bug demeyeyim de hilelere karşı çok ciddi sıkıntılar çıkabilir. Yani biz de buna karşı önlem almak zorundayız.
Bugün klasik dört dört iki dizilişiyle sahadalar. Dengeli bir kadro yapısı. İşte bu da konuk takımın seçimi.
Neyse.
Bugünkü maçın sonucu ne olacak?
Yani hileye karşı her zaman dikkatli olun. Bu arada yapma, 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 bravo lan.
Griezmann aldı şimdi. İyi savunma yaptı.
Heh. Ne diyordum? Böyle riskli işlere girmeyin.
Şimdi kalecisine döndü.
Ben girmiyorum zaten.
Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar.
Paranız varsa satın alırsınız ama normalde satın da almayın.
Topla koşmayı seviyor.
Ama dediğim gibi paranız varsa alırsınız. Ama kesinlikle ama kesinlikle paranız dahi, paranız olmasa dahi şeye girin, şey yapmayın.
Şut açısını buldu. Hiç uzatmadan yaptı vuruşunu. Tertemiz bir bitiriş.
Hileye başvurmayın.
Açılış golü bizzat kendisinden geliyor. Teknik direktör oyuncusu bugün gol attığı için mutlu olacaktır. Griezmann aldı şimdi.
Bu arada Savic araya girdi.
İyi dağıttı topu.
Ekitike, Ekitike ne yapıyorsun?
Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir.
Ekitike gol yiyeceğiz.
Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Gol yiyeceğiz.
Vay! İşte gol! Skoru eşitledikten sonra takımda özgüven havası hakim. Şimdi öne geçebilecekler mi acaba?
Neyse. O yüzden lütfen dikkat edin.
Topu ileriye gönderdi. Topu gerçekten çok iyi çeviriyorlar.
Kimin oyunda ne, ne tür hile yaptığınıza dikkat edin.
Kanattan hücum ediyorlar.
Yani kısacası oyunu, oyunda hile yapmayın. Hilesiz oyun daha güzel.
Botman'dan müthiş bir müdahale. Vurdu topa.
Tabi bazı andavallar olacak şimdi oyunda hile yapamayınca yenemiyorum falan diye.
Top farklı şekilde dışarı gitti.
Oyunda hile yapamayınca şey yapamıyorum diye çok sabredeceksin.
Eze topla beraber ilerliyor.
Sabredeceksin.
Gole gidiyor. Gole çok yaklaştılar.
Sabredeceksin abi. Para, para satın al, parayla satın almak istemiyorsan sabredeceksin.
Griezmann aldı şimdi. İyi bir müdahale geldi. İyi paslaşıyorlar.
Gol mü geliyor yoksa? Ve top ağlarda. Gol! Üst köşeyi rahat bir şekilde buldu ve kaleciye pek şans tanımadı. Soğukkanlı bir bitiriş.
Yani parayı satın almak istemiyorsanız sabredin.
Maçın yarısını tamamladık artık. Skor şu an iki bir.
O nedenle
Her iki takım da gol attı. Ama bir takım avantajlı durumda. Skor iki bir ve ikinci yarıda her şey mümkün. Pozisyonu mükemmel şekilde tahmin etti. Top ayağında.
yani
Uzaklardan bir şut. Şut direkten dışarı gitti.
yani önünüze her gelene önünüze her gelen ne abone olmayın, önünüze her gelene para vermeyin.
Eze aldı önüne. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı.
Yoksa affedersiniz donunuza kadar soyulursunuz.
Takım arkadaşını buldu. Şutunu çekti. Alisson fantastik kurtardı. Yardımcı hakem için bayrağını kaldırmak hiç zor olmadı.
Efendim
Net biçimde offside'daydı.
Furkan abimdir.
Bu oyuncu değişikliği işlerin seyrini nasıl değiştirecek birlikte görelim. Rudiger topu aldı. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı.
Neyse.
Xhaka topu aldı. Bu takımın maça ortak olmanın bir yolunu bulması gerekiyor.
Maç bittiği zaman video bitiyor, video, video biteceğim.
Şutunu çekti. Taraftarlar gol diye sevinmeye başlamıştı ama top yandan dışarı gitti. Sahaya taze kuvvet sürmenin vakti gelmişti. İyi kazandı topu Van Dijk. Topu kaleye gönderdi. Ah, çok yakındı. Teknik direktör bir değişiklik yapıyor. Harika bir azim. Az bir farkla da olsa öndeler. Bakalım maçın sonuna kadar bu üstünlüğü koruyabilecekler mi? İyi kesti topu. Fiziksel mücadelenin önde olduğu bir oyun. Çok fazla müdahale oluyor. Çok büyük bir şans yakaladı.
Bu arada çok kaçırıyoruz.
Tüm gücüyle çok sert bir şut çıkardı. Biz sadece bir oyuncu değişikliği görüyoruz. Bakalım nasıl bir etki yaratacak.
Üçüncü gol yapmak bir türlü nasip olmuyor.
Lamine Yamal.
Tekrar Yamal.
Top ayağında.
Ekitike. Ekitike rakibin üzerine gitti.
Bunu atması lazım.
Hugo Ekitike.
Bu onun ikinci golü. Bir daha görelim pozisyonu. Hakem tabelasını kaldırıyor ve yeni bir oyuncu oyuna giriyor.
seksen beş, seksen beş, üç, üç, seksen üç.
Griezmann aldı şimdi. İyi tahmin. Çoktan geriye düştüler. Maçı daha fazla geride götürmek istemiyorlar.
Bir müdahale.
Bu yüzden bir an önce buna bir çözüm bulmaları lazım.
Saçtan müdahale, özür diliyorum.
Bir açık yakaladı. Büyük bir azimle ve temiz müdahale etti. Topu kazandı.